Ne? Neden vur kaçı çalıyorlar? Bir şeyler ters. Rumi!
Parçaya bölündün, için kördüm.
Vur kaç mı? Hani bunu değiştirmiştik?
Bu şarkı yeni mi?
İşte vur kaç. Tatlı ve iyi gibidir, oysa sinsi bir delidir. Hayatı yalan, bir de duysan bebeğim tam yılan. Değiştir enerjini, aç hadi gözlerini.
Zoe? Mira?
Geceye kavuşma vakti bu, hadi.
Ne?
Gerçek yüzün belli, günahım da iyi.
Ne oluyor?
Haddini bildirelim çürümüş bak için.
Tartışıyorlar mı?
İçimdeki nefret fırlar damarlarımdan ben seni görünce.
Lütfen durun.
Rumi! Senin bütün düşündüğün vur kaç. Milyonlarca parçaya bölündün. İçin
Dayan Rumi, geliyoruz.
Vur kaç. Hak etmez yaşamayı iblistir için. Akıyor inil. Geril ve patlat yüzüne bak.
Ne olduğunu biliyoruz.
İblissin sen.
Bir hata.
Bir hata.
Hayır.
Doğduğun andan beri bir hata.
Doğduğun andan beri bir hata.